Genelde üç tip idrar kaçırma bulunmaktadır. Stres tipi idrar kaçırma, karın içi basıncını arttıran öksürme, hapşırma, ağır bir yük kaldırma, yürüme gibi durumlarda olan idrar kaçırmayı ifade eder. Urgency ya da acil sıkışmayla seyreden idrar kaçırmada kadın e, tuvalete yetişemeden idrar kaçırdığını bize ifade etmektedir. Buna da biz e, urgency ya da acil idrar kaçırma diyoruz. Bir de bu her ikisinin birlikte var olduğu idrar kaçırma da karışık tipte idrar kaçırma olarak ifade etmekteyiz. Bunun yanı sıra özellikle sürekli idrar kaçırma, fark etmeden idrar kaçırma ya da e, idrarın damlama şeklinde işemeden sonra damla damla devam etmesi gibi ya da başka alt üriner sistem belirtileriyle, yani işeme bozukluklarıyla birlikte olması gibi daha karmaşık idrar kaçırma tipleri de bulunmaktadır. Hepsinin sebebi farklıdır. Çok iyi, detaylı bir inceleme ile sebebe yönelik tedavi planlanmalıdır.